Basında da biraz mesafeli olalım. Mesafeyi koruyalım.
Bu fikir nerede?
Bu fikir yani dün bayağı insanlara karşılaşınca şu anda ülkemizde çok büyük bir salgın var. Hatta ülkemizde değil dünyada çok büyük bir salgın var. İnsanların yani biraz daha dikkatsiz, biraz daha disiplinsiz veya da biraz daha umursamaz gördüm. Ondan dolayı bu salgının yayılması iki şekliyle çok yaygın bir şekilde oluyor. Bir, mesafeyi koruduktan sonra yayılmasını önleyebiliyoruz. İki, el temizliği çok önemli. Bu noktada böyle bir sosyal sorumluluk ve dikkat çekmek adına böyle bir şey düşündük, böyle bir şey uyguladık. Gerçekten ülkemizde Sağlık Bakanlığımız çok büyük bir mücadele ediyor, çok büyük bir çalışmalar yapıyor. Ama mesafeyi korumazsak bu salgının yayılmasını önleyemeyeceğiz. Resmi bakanlıkların açıkladığı açıklamalara dikkat edip onları uygulamamız gerekiyor. Bu şekilde de biz bir dikkat çekmek adına, insanlara bu salgını önlemek adına böyle bir proje yaptık.
Müşterileri karşılarken tamamen bu aparatı kullanıyor musunuz yani?
Yok, hayır, tamamen bu aparatı kullanmıyoruz. Sadece bu şekilde sosyal mesafemizi göstermek adına, dikkat çekmek adına birkaç müşterimizle böyle uygulama yapıyoruz. Bunun amacımız da insanlar da dikkat ve önemsesinler yani. Böyle bir salgını ciddiye almak gerekiyor. Bunun yayılmasını önlemek için böyle bir şey düşündük.
Müşterileriniz ve çevredekiler nasıl karşılıyor bu olayı?
Böyle iyi karşılıyor tabii ki, yani birisinde bu mesafeyi koruduğumuz zaman olan kişiden bize gelmiyor, bizde varsa da karşıya bulaşmıyor. Ve bu şekilde de salgının önüne geçmek gerekiyor. Yani şu anda bir televizyondan, uzman kişilerden, Sağlık Bakanlığı'nın işte bu bilim kurulunun açıklamalarından anladığımız kadarıyla yani bu mesafe çok önemli. Virüsün yayılması adına çok önemli. Ondan dolayı böyle bir şey düşündük yani.
Hayırlı işler.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Şöyle kolonyamızı dökelim. Bugünlerde çünkü önemli.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Boya şeyleri soracaktım ya fiyatlarını.
Evet, boyalarımız nasıl bir boya istiyorsunuz? Dikkat ederseniz çünkü salgın var. Ondan dolayı mesafeyi korumak açısından böyle bir şey yaptık. Sosyal sorumluluk projesi.
Hangisi daha şeyse uygunsa hangi? Daha
Boyalar, çeşitlerimiz kaç kiloluk galon mu istiyorsunuz? 10 kiloluk mu istiyorsunuz?
ben 10 kiloluk.
Yansın kardeşim, yansın, yansın.